Selam arkadaşlar. Bugün işimiz çok. Bismillah diyelim de. Şu alt tarafı yapalım. Burası sıcaktı zaten. İspençleri buraya alacağız. Burayı bir temizleyelim. Burayı böyle baştan başa temizleyelim. Sonradan ispençlerimize güzel bir ortam oluşturalım. Ayam cemaliler. Ayemler. Ayemler. Siz nasılsınız çocuklar? İyi görünüyorlar ama. 2, 4, 5 tane ayam cemalimiz var. Bakın. Görebildiniz mi? Ah, <laughs> simsiyahlar ya, görünmüyorlar. <laughs> Ayam cemali büyütmeye çalışıyorum. Çaba gösteriyorum işte. İnşallah sağ salim büyütebilirsek şu 5'i Haziran'a kadar yumurtaya çıkarlar arkadaşlar. Neyse, şu civcivlerimizi de bir kontrol edelim. Bismillah diyelim, kapağımızı yavaşça açalım bakalım ne yapıyorlar. Bizim burada bir deyiş vardır. Koyun kuzu yatırlar kardeş. Bakın, koyun kuzu yatıyorlar. İyiler ya. Çok şükür. Bu arada şurada gördüğünüz civcivlerimizi görüyorsunuz. Şunların tamamı. Bir tane de kırma var burada. Onu vermeyeceğim de. Çok değişik bir hayvan olmuş. Çok güzel bunlar ya. Neyse ya, hele dur bakalım. Bir kısım civcivi sahiplendireceğiz. İnşallah sitemiz üzerinden takip edebilirsiniz. Orada hayvanlarımızın satışı yapılacak. Civciv satışı yapacağız. Birazını elimizden çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok fazla civcivimiz var çünkü. Toplu satış olacak yalnız, onu da söyleyeyim. Teker teker yok. Hadi bismillah diyelim. Kafesimizi hazırlamaya başlayalım. Şöyle bakalım. Kafes bugün bitmesi lazım. İspençlerimizi de alıp getirelim sonrasında. Allah. Biraz sakin alacağım yalnız. Çok da toz yetmiyor. Şöyle. Böyle bir görün beni. İspençleri de buraya getirelim. Ondan sonra da işlem tamamdır. <laughs> Süper olacak.
Sok. Yemliğimizi de koyalım şuraya. Ah. Şöyle yapalım. Aha. Evet. Şimdi arkadaşlar gidip ispençlerimizi getirelim. Hadi bakalım. Hadi. İspenç, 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 ispenç. Nasipse bugün ispençlerimizi oraya alacağız. Sonra da zibritlere güzel bir ortam oluşturacağım. Aynı yerde arkadaşlar. Bir başka videoda da zibritlerimizin yerini aktaracağız. Daha sıcak bir alana alacağız. Sırf üretim yapabilmek için yumurta salmalarını istiyorum çünkü. Habeşler hala dursun buraya. <laughs> Habeşlerin yeri iyi arkadaşlar. Hala dursunlar. Bismillah. Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Gel bakayım sen gel bakayım gel gel. Sana maşallah maşallah sana var ya. Oo, heriflenir bir de. Bir de heriflenir. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Dışarı çıktı bir de heriflenir. Bak bak. Kovboydan dayak yersin. Affetmez kovboy seni. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Sen ne var ya. Süper damızlıklar ortaya çıkartacağız. Hadi bakalım oğlum bak. Benim maşallah. Gidiyoruz gidiyoruz bitmiyor. Gidirik gidirik bitmiyor. <laughs> İspenç canım yerim. Şimdi iki tavuğu da bir seferde yakalayacağız. Hadi hayırlı olsun inşallah. Hadi bakalım. Bismillah, hadi yeni yeriniz hayırlı olsun. Burada duracağız artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Öbürlerini de getirelim arkadaşlar.
Neredesin? İspenç, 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 ispenç. Kovboy mu? <laughs> Kızlar, hanımlar. Gidelim mi hanımlar? Hanımlar. Korkmayın hanımlar. Sizi almaya geldim hanımlar. Bak bak. Şu beyaz var ya, bu beyaz var ya. Az çingene değil bu. Beyazı yakalarsam gerisi kolay arkadaş. İşte. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Sen de ölüydün, canlanmışsın. Hanımefendi. Bak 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 bak. O kadar korkacak bir şey yok. Sana ayrı gelirim bak. Seni de yakalayacağım. Hiç umurumda değil. Bugün İkisini de yakaladım yani. Boşuna neye çırpınırsınız? Heh. Bak bak. <laughs> Bu da burada. Bak. <laughs> Boşuna çırpındınız. Gidiyoruz. Yeni yuvanıza. Orada yumurta salacaksınız siz. Ben yumurtalarınızı alıp civciv çıkartacağım. Süper ispençler elde edeceğiz. Ayıp oluyor ama. Ha? Ayıp olmuyor mu? Bismillah. Evet arkadaşlar. Diğer ispenç takımlarımızı da getirdik. Bismillah. Gudiklerini. <laughs> Alo. Maşallah. Git. Bu kadardı. <laughs> Bu kadardı. Bu kadardı çocuklar. İspençlerimiz yeni yuvasına hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Harikalar Diyarı olarak bunlara burada uzun süre bakacağız. Kışı burada atlatacaklar. Amacımız yumurta almak. İçeriye tabii küçük bir sepet koyacağız yumurta salmaları için. Şimdilik yem ve su koydum. Sepeti de ayarlarım en kısa zamanda. Bu videonun da sonuna geldik. İspençlerimizi yeni kafeslerine aktardık. Gümüş zibitler için de yeni bir yer düşünüyoruz. Kapağı kapatalım kafeslerini. Hayvanlarımız artık günün keyfini sürsünler. Hadi bakalım, bismillah dedik. Üretime başladık. Şu üst kafesi de zibritlere yapmayı düşünüyoruz. İçini temizleyip şu camı da iyi bir sileceğim arkadan. Görünsün içerisi. Çünkü biraz çok pis. O yüzden görünmüyor.
Burada da normalde ispençlerimiz var. Bu ispençleri alacağız aşağıya. Burayı güzel bir şekilde dizayn edip gümüş zibritlere modlayacağız. Gümüş zibritler de kışı burada geçirecek inşallah. Yine söylüyorum, amaç tamamıyla yumurta alabilmek. Gümüş zibritler için de şimdilik bura yeterli olacak. İspençlerin yerine. Arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa aşağı bir yorum düşmeyi unutmayın. Hoşça kalın. <laughs> Bye bye. Seviliyorsunuz. Çoğunuzu gıtlarım.